Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Videoyu atacağım demiştim. Şimdi atıyorum. PUBG oynuyoruz biliyorsunuz. Kaos Eray var. Kaos takımını topladık. Kaos Mustafa var şu yanımızda. Ben de Kaos Yunus'um biliyorsunuz zaten. Güzel oynayışımdan. Yine para yatırmak istiyorum ama yatırmıyorum. Para yatırmayı ben Brawl Stars oynarım daha çok. Ama YouTube'a atmıyorum. Bütün karakterlerim var.
Sanki ben çek.
I need a weapon.
Lan Mustafa niye geldi benim yanıma? Şerefsiz ya. SG.
M4 mü lan? Ha. M4 sıkar sanki.
Evet arkadaşlar, oynamaya devam ediyoruz. Bu
İşte Free Yunus YT.
kadın.
Free Yunus'u biliyor musun? 556. M4 mü buldun lan? Ha?
Evet.
Mustafa konuşamam.
Mustafa konuşamam.
Sanki dünkü de konuşarak oynayınca güzel oluyordu.
Çünkü dünkü de konuşarak oynayınca güzel oluyor.
Mal Emre.
Malem.
Abi git Mustafa ya. Seni mi dinleyeceğiz? Bunu loot bırakmadınız lan.
Skar artı mı?
Karartı beni.
Baksana adam ne. Böyle takım
O
Sesin niye öyle lan?
arkadaş.
sesin niye öyle lan?
Böyle takım arkadaşın olmayacak arkadaş.
Nerede?
Abi takım arkadaşıydı. Lootlanırken sıkıntı.
İşte. Sıkıntı. Lootlanma.
M24.
He he he. Tamam.
Şaka yaptım.
Mustafa konuş lan. M4 hadi bakayım. Uzatılmış varsa M4'e beklerim.
Ya ben de atarım. Bu 18 lira. Oğlum her yerde tabanca var, uzi var, bir şeyler var. Arkadaşlar geliyorsunuz. Mustafa yazmış. At bakayım M4'ü.
Bok atarım. Niye oğlum? Niye atayım ki? Ben bulmuşum, ben oynarım. Mustafa niye atayım yani?
Ban.
Ben bulduysam ben oynarım. Sen bulsaydın sen oynardın yani. İyi oynuyorsun diye şey yapamam. Ama vermek bende de güzel bir silah olsa ben de verirdim. Scar vardı şurada bir. Yani. Ona göre yani. Birlikte oynayak paylaşa paylaşa. Gel sana da buluruz bir yerden M4 gel. Şuradaki hangarda vardı. Ben arabayı alıp geliyorum. Emre sana diyor. Çantayı ver. Mustafa'ya çantayı ver.
Gizli odaya girdim.
Sana diyor.
Gizli odaya girdim.
Nerede?
Gizli oda var ya.
Ama ben buradayım. Neyse Mustafa'yı alayım bir de öyle geleyim.
Ben gizli odadayım. M4.
Sen kaldın M4'süz. Sana bulacağız oğlum. Bu hangardan kesin M4 çıkıyor. Gel.
Gizli odadayım ben.
Mustafa'ya da buradan bir M4 bulursa. Ha, araba. Uzatılmışım yok.
Ha, uzatılmış var. M4'te.
Fazladan varsa versene.
Bir tane var M4'te.
Adam koşuyor.
Hangardan M4 çıkmadı Mustafa. Turu Emre 05. Mustafa kilini çalayım mı? Çalmayacağım, tamam hadi. Öldür hadi öldür. Çalmadım, vursana. Kili sana gelsin. M24 bulmuş. Bakayım. Oha, vektörmüş lan, özür dilerim. M24 sandım. Scar vardı şurada bir yerde, alsaydın. Botun lootu nerede lan?
Hadi oyun alanına gidelim abi.
Aynen. Mustafa arabaya bin.
Siz uçmuşsunuz, beni de alın.
Oğlum şurada Scar vardı.
Oğlum beni de alın. 500 metre var lan aramızda. Ben gizli odaya girdim, orada M4 buldum. Beni alın.
Gel Mustafa sana Scar alalım gelelim Küri'den.
Beni alın.
Almayak mı? Tamam bin o zaman.
Beni alın. Ha beni alın beni.
Şuradaki botun lootundan ne çıktı?
Beni alın beni. Ya beni alın. Ha beni alsanıza.
Bakayım bekle.
Tekerlerinizi patlatırım.
AK var ya, alsana M16'nın yerine.
Evet arkadaşlar bunlar
M16'nın yerine AK'yi alsana.
böyle bir takım arkadaşın olmayacak. Böyle takım arkadaşın olmayacak.
Tamam. Ama takım olunca böyle loot sevdası çok oluyor. Oo.
Gel beni alın ya.
Emo, Milyon 4'üm var.
Bana gelin.
Uzaktan alabilir miyim adamları?
Lan bana gelmiyorsunuz mu ya? Sizin kadar ya.
Dur be Emo, ben bir bakacağım adamlar nerede.
Arkadaşlar böyle nalet takım arkadaşlarınız varsa yorumlara yazın.
2x. Tamam gel. Gel tamam gel. Fişeği alırdık lan, niye?
Oğlum beni niye almıyorsunuz?
Anam aynen Emre de var da. Emre yukarıda alsana. Ha 4 numarayı alsana Mustafa. Şimdi ağlar. Beni bıraktınız.
Evet arkadaşlar.
Yakıt yeter yeter ya, sıkıntı değil.
Böyle bir nalet takım.
Gel Emre'yi alak, gel Emre'yi alak oğlum.
Böyle bir nalet takım arkadaşlarınız varsa.
Sonra ağlar ağlar, gel Emre'yi alak.
Lan niye ağlıyorum çocuk?
Ağzına tüküreyim.
İnşallah ölür. Ben al.
Bitirme beni. Bitirme beni Mustafa, bitirmesin beni.
Aa, ikiniz de bayıldınız. Sıçın beni almazsanız.
Ağzına tüküreyim ya. Lobi çek, lobi, lobi çek. Lobi çek, lobi. Eksi yemeye. Kaç kişi kaldı Emre?
40 40. Mustafa beni izliyor.
Ben lobi çektim. SSK Çirkin ne yapıyor? Onun takımı varmış iki kişilik. Mustafa da gelmiş. Mustafa biz de takımlı ölüm maçı falan atalım. O da kartım yok ya. Mustafa gel. Oğlum Gencer de gel. Mustafa çıktı lan. Oğlum Gencer de gelecek. Maç randevum kabul etti Gencer gelene kadar.
Dur ben de geliyorum.
Ha Yunus Emre de geldi, tamam.
Arkadaşlar maçtan çıkıyoruz.
Hadi Emma.
Of.
Hazır ol Emre.
Arkadaşlar bu son maçımız.
Arkadaşlar.
Seni almıyor. Seni almıyor. Sonra ölünce sana küsüyor. İşte böyle bir takım arkadaş olmaz. Arkadaşlar görüşürüz. Yarın yeni bir video atacağım.
Namını yazır mı?
Görüşürüz.